Selam herkese. Ee, en son çektiğimiz çizgili yayından tam bir ay geçmiş. Türkiye'de çok şey değişti. Dünyada çok şey değişti. Salgın Amerika'da inanılmaz yaygınlaştı. Türkiye'de de biz ne yazık ki nefret salgınıyla boğuşmak zorunda kaldık bütün bu süreç içerisinde. Çünkü geçtiğimiz hafta Diyanet bir e, nefret hutbesi okudu iki hafta önce. Ve ne yazık ki bu nefret hutbesinin etkilerini biz hala yaşıyoruz. Nasıl yaşıyoruz? Öncelikle bu hutbeye destek olan e, siyasiler oldu. E, yerel ve ulusal basında, özellikle de gerici basında yüzlerce nefret söylemi haberi yayınlandı L G B T artılara dair. Burada beklediğimiz biraz da böyle bir pandemi varken, ciddi bir halk sağlığı sorunu varken ve işte küresel bazdayken adı üstünde pandemi, böyle bir aslında koruma ve destek mekanizmaları geliştirilmesini beklediğimiz bir dönemde tam tersi yalnız bırakıldığımızı, nefret söylemine maruz kaldığımızı yaşadık. Toplumun bir arada yaşaması için oldukça yıkıcı sonuçları olacak bir durum. Ne yazık ki keşke yaşanmasaydı. Ama bizler hayatta kalmayı başardık. E, ne yaptık, neler yaptık? Muhtemelen online etkinliklerde birbirimizi bulduk. İnternet yazışmalarında ya da uygulamalarda e, dertleşebildik, konuşabildik. Sexting yaptık. E, iyi vakit geçirdiğimizi düşünüyorum. Bir şekilde hayattayız. Yani onlar L G B T artılar nasıl hayatlarını sürdürüyorlar? İşte kadınlar e, ev içi gün onlar için güvende mi? Ya da işte seks işçileri bu dönem kendini nasıl koruyacak ve nasıl hayatta kalacak çalışmadan? Bu gibi sorulara herhangi bir yanıt bulmadan bizler dayanışmayla e, sorunlarımızı çözmeye çalıştık diye düşünüyorum ve bunu umuyorum. E, yani işte biraz böyle karamsar bir tablo olduğu için e, biz de böyle çok iç açıcı çizimler yapamıyoruz. Yani mizah yapmak e, da her zaman komik olmuyor. Ee, onun için bugün böyle Demet Akalın'ın atarlı şarkıları gibi böyle Aslı Alpar'ın atarlı çizgilerinden bir tane yapacağız. Ee, umarım e, keyifli olur. Şimdi ben ufak ufak e, canlı yayın meselesini bir açayım. Daha önce de söylemiştim, Procreate diye bir program kullanıyorum. Apple'ın bir e, tableti var elimde, çizim yaptığım. Bugün Stüdyo Kalemi diye bir kalem kullanacağız. E, bu kalem böyle gerçek e, rapido etkisi veriyor ince bir kullanımda. O yüzden e, sık tercih ettiğim bir kalem. Bir yere sırtını yaslamış bir arkadaşımızı çizeceğiz. Böyle biraz yükseklere bakan, saçları uzun olacak. Öyle düşünüyorum şu anda. Eğer yolda giderken son anda esprimizi değiştirmeye karar vermezsek esprimizi de bulduk aslında. Böyle duvar dibine yaslanmış, dizlerini elleriyle Tutuyor. Bir bacağını da uzatmış. Diğer eli de şurada. Şimdi böyle bir kaba taslak çizimini yaptıktan sonra bunu daha gerçek bir vücut haline getirmeye çalışalım. Böyle bir tayt giymiş olsun. Şimdi çizeceğimiz şeyin biraz konusundan da bahsedeyim. Şöyle bir şey var. Diyorlar ki normale dönelim. Artık yeter, normale dönelim. Bu pandemi tedbirlerinin azaltılması ya da artık sona erdirilmesini talep edenler daha çok aslında işin ekonomi boyutundalar. Ya elbette hepimizi ilgilendiriyor işin ekonomi boyutu. Çünkü birçok insan işsiz kaldı bu dönemde. İşten çıkarıldı. Yasaklanana kadar işten çıkarmalar. Hepimiz bunaldık ayrıca. Bir an evvel normal yaşama dönmek istiyoruz belki. Ama şurada bir sorun yok mu? Yani e, aslında normalde de bir sorun yok muydu? Normal denilende. Biraz böyle onu düşünmek gerekiyor galiba. Tamam, normal iyi, çok güzel ama normal denilen gerçekten normal miydi? Hem bizler için, insanlar için, hem hayvanlar için biz normal bir hayat mı yaşıyorduk yani? Bunları da sorgulatan hani gerçekten şeyi görmüşsünüzdür. Doğanın gerçekten kendini toparladığını, yani yunusların Karaköy'de görünür olmasını, hani bu kadar sığlara gelmiyorlardı daha önce. Sokaktaki kedi köpeklerin daha huzurla dolaştığını. Yani hem böyle bu bağlamda sorgulanabilir bir şey bu. Hem de normal dedikleri ne mesela? Normal dedikleri rahat bir şekilde sokağa çıkmak mı? İyi ama yani hiçbir zaman rahat bir şekilde sokağa çıkamamış insanlar var. Ötekiler, öteki diye tanımlanan birçok insan sokağa çıkarken zaten düzenli sürekli bir challenge halinde. Nasıl bir challenge halinde? Tacize uğrayacak mıyım? Birisi görünümümle ilgili bana bir şey söyleyecek mi? Rahatsız edilecek miyim? Bu sorularla sokağa çıkmak birçok insan için challenge aslında Türkiye gibi bir ülkede. Normal olan şey, yani insanların normal olarak tanımladığı şey çoğu insanın normal mi yani? Şimdi buraya böyle uzanmış tatlış bir arkadaşımızı çizdik. Ufak ufak detaylarla devam edelim şimdi. Gerçekten normal miydik bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ama ben çok da normal bir düzende yaşadığımıza inanmıyorum. Bir diğer mesele, Rayka Kumru ile bir röportaj yaptık Kaos G L için. Bilmiyorum okuma fırsatınız oldu mu? Şeyi sordum Rayka Kumru'ya. Bu pandemi süreci sence toplumsal cinsiyet bağlamında krizleri nasıl etkiler? Yani bir süre böyle bu krizler durulur mu yoksa çok daha artar mı? Rayka Kumru da bana çoğu insan bu kadar umutsuz olmayın diyebilir. Ama bazen de görünen köy kılavuz istemiyor gerçekten. Hiçbir destek mekanizması yokken, hiçbir koruyucu tedbir açıklamamışken yöneticiler, toplumsal cinsiyet bağlamındaki krizlerin nasıl daha iyiye gidebileceğini düşünebiliriz ki? Çünkü pandeminin kendisi de bir kriz ve yeni başka bir sürü kriz yarattı. Mesela şey çok komiğimize gitti bizim. Pandemi oldu ve işte prezervatif almak istiyorum. Tedbirleri alıyoruz, maskeyi takıyoruz, gidiyoruz eczaneye, markete. Yok, kondom yok, hiçbir yerde yok. Ya epey uzun bir süre erişemedik mesela kondoma. Gıda dağıtımından bahsediliyor, her şeye erişim konuşuluyor ama kondom yok. Ya kondom öncelikle yani bir cinsel sağlık meselesidir. Yani kondomu sadece böyle işte aman keyfini de yapma deyip geçemezsin. Kaldı ki zaten keyif de bir haktır, cinsel haz da bir haktır yani. Ki bu çok daha dışarıdan, dışarıda kal-, kalan bir e, hak haline dönüşüyor ne yazık ki. Çünkü çok daha büyük ihlaller oluyor. Mesela e, Japonya'da insanlar, Japonya'daki L G B T artılar şöyle kaygılar yaşamışlar bu pandemi boyunca. E, aileme açık değilim, iş yerindekilere açık değilim ama işte iş yerinde ya da ev ortamında test yapılacak ve E, bu testte işte bazı sorular da soruyorlar. İşte son zamanlarda yakınlaştığın kimler var? Yani ben diyor bir erkek arkadaşım var, bir partnerim var, onunla birlikte yaşıyorum. Ama iş yerinde yapıldığı için bu test ben erkek arkadaşımdan bahsedemedim diyor. Bu o zaman nasıl koruyacak diyor bu şey bizi. Heteroseksist, her şeyin heteroseksüellere göre yapıldığından, yani her şeyin heteronormativiteyle e, hesaplanıp kitaplanıp yapılmasından dolayı gerçekten nelerin eksik kaldığını, aslında birçok şeyin çok daha büyük krize de yol açabileceğini, o dışarıda bırakma pratiğinin iktidarların aslında herkesin sağlığını olumsuz etkilediğine dair bir şey. Ve bunun ne kadar evrensel olduğunu da görüyoruz yani işte Japonya'da. Ki Japonya'da işte şey var mesela, partnerlik yasası var. Ama sonuçta böyle bir yasanın var olması şu anlama gelmiyor. İşte ülkedeki homofobi bitti. Bu anlama gelmiyor. Bu yüzden hala birçok L G B T artı kendisini açılmamak zorunda hissediyor. Bir arkadaşımızı çizdik. Böyle mavi saç eklemek istiyorum ona. Çok koyu bir mavi oldu. Daha açık bir mavi yapalım. Hem bakıp hem konuşup hem çizmek gerçekten çok başka bir pratik. Çok zorlandığımı itiraf etmem lazım.
Ama bir taraftan da keyifli, sanki böyle yalnız çizmiyormuşum gibi. Zaten genelde evde de çalışırken evde başka birilerinin olduğu işte salon gibi bir yerde gidip çizerim. Daha rahat öyle odaklanıyorum birileri konuşurken. Yalnızken daha çok düşünüp fikri bulmayı seviyorum sanırım. Unutmayacağız. Biz kendimizi korumaya devam edeceğiz. Dayanışmayı çoğaltmaya devam edeceğiz. Çünkü gerçekten başka bir yolu yok yani kendimizi koruyabilmenin. Ben burada saçını boyuyorum bu arkadaşımızın. Çok sevdiğim mavi saçları var. Vegan bir saç açıcı bulamadığım için hiç o işlere girişmiyorum uzun yıllardır saç boyama gibi. Biraz özendiğim de bir şey. Şimdi şöyle izler yapalım saçına. Bu arkadaşa güzel bir tayt da yapalım. Tayt ne renk olsun? Tayt da böyle mavinin başka bir tonu olsun mu? Biz bu arada pandemi sürecinde queer karikatür atölyeleri yapmaya devam ediyoruz. Çizim de yapmaya çalışıyorduk böyle temel çizim tekniklerinin anlatıldığı ve mutlaka herkesin bir karikatür çizerek ayrıldığı atölyeler yapıyorduk. Ama bu süreç pek e, onu yapmamıza izin vermedi. Online atölyeler yapıyoruz ve bu online atölyelerde e, tahta falan yok. Bu arada bu bacağı biraz kısa çizmişiz. Bu bacağı biraz uzatacağız arkadaşlar. Bazen böyle sonradan fark ediyorsun. Aa, bu bacak kısa kalmış, bu böyle olmaz diyorsun. Tabletlerde bunu düzeltmek görece kolay. Geçen e, hani bana ulaşabilirsiniz demiştim. E, bazı mailler geldi. O maillerle ilgili de kısaca konuşmaya çalışayım. Sorulardan bir tanesi, yani benim işte tabletim yok, e, çizim yapmak istiyorum. Yani kağıtta da çizmek istemiyor muhtemelen. Ne önerirsiniz? Hani telefonda bir program var mı demişti arkadaşımız. Bu benim bildiğim bir şey değil. E, ama eğer yani tablette çizmekle kağıtta çizmek arasında aslında çok bir fark yok yani. Gene çizginiz çizebildiğiniz kadar olacak. O yüzden hani zaten ayrıca çizgiye yeni başladıysanız ben kağıt kalemde bol bol eskiz yaparak ilerlemenizi tavsiye ederim. Yani öylesi daha sağlıklı olur çizginizin ilerlemesi için. Şimdi bu arkadaşı pembe çoraplar ekleyeceğim. Şöyle tatlış çorapları olsun. Yüzü içinde bir renk seçiyorum. Yüzünü bembeyaz bırakmamak için bir ten rengi buldum. Şöyle elleri, kolları boyayalım. Bir de sık gelen sorulardan biri, ya işte ben de çizim yapmak istiyorum. Ee, ne yapmam gerekir? Bu soruya da şöyle bir yanıt vereyim. Yani çizim yapmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey çizim yapmak. Yani oturacaksınız ve diyeceksiniz ki ben her gün bu kadar eskiz yapacağım. Eskizde e, Ben çizim çalışacağım diyeceksiniz ve işte malzeme çok bol. Gördüğünüz her şeyi çizmeye çalışabilirsiniz. Bence çok keyifli bir etkinlik. Geçen sefer de söylemiş miydim bilmiyorum ama ben mesela bazen Instagram'da çok tatlı böyle paylaşımlar oluyor. Özellikle bedene dair bir şeyler çizmek istersen çok güzel fotoğraflar paylaşan arkadaşlar var. Özellikle böyle e, yogacılar böyle müthiş esnek hareketler yapıyorlar. Çok seksi, tatlı hareketler. Bunları çizmek mesela bence çok iyi bir eğitim. Yoga hesaplarını takip edebilirsiniz. Yani bedenin alacağı şekiller açısından. Bunun dışında arkadaşlarınızı ya işte iki dakika otur ya da işte evdeki fertleri iki dakika otur seni çizeyim diyebilirsiniz. Evde kediniz, köpeğiniz ya da işte baktığınız bir hayvan varsa, sorumluluğunda olduğunuz bir hayvan varsa onu resmedebilirsiniz, çizme, çizebilirsiniz. Böyle basit çizgilerle başlayıp ufak ufak çizginizin geliştiğini göreceksiniz zaten. Ama önemli olan istikrar gerçekten. Gerçekten önemli olan istikrar. Çünkü düzen çizmezseniz el unutuyor, çizmeyi unutuyor, göz unutuyor, görmeyi unutuyor. O yüzden düzenli çizmeniz gerekiyor. Şimdi bu arkadaş diyecek ki gene böyle sayfadan büyük çalışmışım. Biraz küçülttüm. Bizim her sokağa çıkışımız challenge. Normaliniz normal değil diyecek. Böyle bayağı atarlı. Bu çizimimizi de e, sokağa her çıkışı challenge olan, sokağa her çıkışı devrim olan, her yürüyüşü onur yürüyüşü olan L G B T artılar için çizmiş olalım. Son olarak da karantina çizgilerimizi yazalım. Şöyle gölgelendirmek iyi olabilir. Sanki böyle ufak bir boşluk var gözü yoran. Biraz daha çizgimizi ortaya getiririz. Galiba hallettik. Bu challenge'ın doğru yazıldığından emin olmak istiyorum şu anda. Tabii ki de yanlış yazdım. Eksik harf. Efendim çocuğum, bu arada odada e, dün bir saksan kurtardık. E, şu an o da burada. Kedilerden kurtardık. Yuvadan düşmüş. Arada onun seslerini duymuş olabilirsiniz. Keyfi gayet yerinde, endişelenmeyin. Görüşürüz herkese. Kendinize iyi bakın. Yorumları, soruları bekliyorum. E, çizmekle ilgili her şeyi konuşabileceğimiz bir platform olsun Pembe Hayat. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.